Yıl 1960.
Dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
27 Mayıs sabah erken saatlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk askeri müdahalesi gerçekleşir. Eski Kara Kuvvetleri Komutanı Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı seçilir. Dünya o yıllarda teknolojide hızlı bir değişim içindedir. Otomobillerden elektrikli süpürgelere, televizyondan jetlere kadar pek çok yenilik piyasaya girer. 15 Mayıs 1961'de Ankara'da bir otomobil endüstrisi kongresi düzenlenir. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel de oradadır. Açılışta makine mühendislerine seslenir ve Türkiye'nin sanayileşmesi gerektiğini vurgular. Sizden tamamen Türk işçiler ve mühendisler tarafından yapılmış bir otomobil bekliyorum der. Biz pamuk üretiyoruz ama pamukla kaç araba alınır diye de bir örnek verir. Kongre sonrası bazı mühendisler yerli otomobilin Türkiye'de üretilemeyeceğini gazetecilere açıklar. Gazeteciler de Cemal Gürsel'i bu durumla ilgili sıkıştırmaya başlar. Sayın Cumhurbaşkanım, mühendisler diyor ki biz araba yapamayız diye sorarlar. Koskoca Türk milleti otomobil yapamaz mı diye tepki gösterirler. Cemal Paşa öfkelenir. Türkiye'de otomobil yapılamayacağını söyleyenler karamsarlığın temsilcisidir. Biz her şeyi yaparız der. Bu sözün ardından durum alevlenir. Gazeteciler mühendis odalarına gidip durumu aktarırlar. Odalar yine yapamayız cevabını verir. Olay bir meydan okumaya dönüşür. Cemal Gürsel, eğer yapamıyorsanız ben yaptırırım. Bakalım olup olmayacağını görelim diyerek Ulaştırma Bakanlığı'na gizli bir yazı yollar ve yerli otomobilin üretilmesi emredilir. 16 Haziran'da Ulaştırma Bakanlığı Devlet Demiryolları fabrikalarının yöneticilerini ve mühendislerini Ankara'da toplantıya çağırır. Gelen emir okunur.
Öncelikli olarak ordunun binek ihtiyacını karşılayacak bir otomobil tipi geliştirilecektir. Bu görev Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi'ne verilmiştir. Bu amaçla 1.400.000 Türk Lirası ödenek ayrılmıştır.
Bu bir emir niteliğindedir. Mühendislerin içinde hem korku hem de büyük bir heyecan vardır. Projede görev almak herkesin gönlünden geçer. Ancak teslim tarihini duyduklarında tüm takım şoke olur. 22 genç mühendis ile bir mimar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na kadar yerli otomobili tamamlamak zorundadır. Bayrama 4,5 aydan az bir süre kalmıştır. Başka çaremiz yok, yetişecek der Cemal Bey. Toplantıdaki herkes süreyi duyunca birbirine şaşkın şaşkın bakar. Bu kısa sürede araç üretmek mucize gibi görünmektedir. Fakat Cemal Gürsel bu hedefe candan inanmıştır. Mühendisler de onun inancından etkilenip çalışmaya koyulur. Otomobil görmemiş, araba sahibi bile olmayan bu gençlerin 130 günden az bir vakti vardır. Teknik altyapıları yetersizdir ve daha önce hiç karşılaşmadıkları bir projeyle yüzleşirler. Eskişehir'de bir atölye çalışma alanı yapılır. Ankara, Sivas ve Adapazarı Demiryolu fabrikaları da projede görevlendirilir. 22 mühendis ve bir mimar umutlarını ortaya koyar. Yüksek makine mühendisi Nurettin Erguvan o günleri şu sözlerle anlatır.
Daha çizimler sırasında sorun çıkıyordu. Çiziyoruz, bir biçim veriyoruz, bir bakıyoruz, aa, bu Ford'un bilmem ne modeline benzemiş. Atıyoruz çizimi bir kenara. Bir tane daha üretiyoruz. Olmadı, bu da Opel'i andırdı. Haydi o da çöpe.
Ama en sonunda tümüyle bizim olan bir biçim üretmeyi başardık.
Artık gün değil saat sayarlar. İlk motor bir gece yarısı tamamlanır. Benzin konur ve marş denenir. İlk Türk motoru muhteşem bir uğultuyla çalışır ve gece gündüz didinen ekip sevinç gözyaşları döker. Genç mühendisler motor bloğundan kaportaya, iç tasarım detaylarına kadar her parçayı kendi elleriyle üretirler. 29 Ekim 1961'de Don Kişotların süresi dolmuştur. Devrim arabaları Ankara'ya doğru yola çıkarılmaya hazırlanır. Siyah devrim lokomotife bitişik vagonlara yerleştirilir. O dönemde lokomotifler kömür yakar. Bacadan çıkacak kıvılcımlar benzinli araca zarar verebileceği için siyah devrimin deposu son ana kadar az yakıtla doldurulur. Sadece manevra için birkaç litre benzin konulur. Arabaların cila işleri de yolda tamamlanır ve devrim Eskişehir'den Ankara'ya ulaşır. Ankara sokaklarında coşku vardır. Devrimler büyük bir konvoya katılarak ilerler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel alınarak tören alanına götürülecektir. Konvoya eşlik eden motosikletli polislerin benzin ikmali konusunda bilgilendirilmemesiyle ikmal yapılmadan meclis yönüne gidilir bile. Cemal Gürsel meclis basamaklarında heyecanla beklemektedir. Devrim arabaları bahçeye park edilir. Cemal Gürsel araçlara doğru gider. Kemalettin Vardar ve Rıfat Serdaroğlu gazete kağıdından yaptıkları bir huni ile aceleyle bulunan bir bidondan siyah devrimin deposuna yakıt doldurmaya çalışırlar. Kağıt huni ıslanıp parçalanır. Son çare Kemalettin Vardar'ın avuçlarıyla depo kapağı gibi tutup dök şunu Rıfat geliyor demesidir. Çabalar sonuç vermez ve benzin depoya değil yere akar. Cemal Bey siyah araca binmek ister. Rıfat direksiyona geçer ve hadi bakalım Anıtkabir'e gidiyoruz der. Siyah devrim 150-200 metre sonra tıkanır. Cemal Bey ne olduğunu sorunca Rıfat üzgünce efendim benzin bitti der. Bu olay üzerine Cemal Gürsel o meşhur lafını söyler.
Batı kafasıyla otomobil yaptınız ama şark kafasıyla benzin ikmalini unuttunuz.
Aracından inip peşinden gelen bej renkli devrime biner. Önce Anıtkabir'e, sonra geçit töreninin yapılacağı alana giderler. Ankara sokaklarına dökülen halk araçlara dokunabilmek için birbirine ezercesine yarışır. O gün Türklerin de bir otomobili vardır. 29 Ekim herkes için coşkuludur. Cemal Paşa biz araba yapamayız diyenlere mühendis odasında devrimlerle yanıt vermiştir. Fakat 30 Ekim sabahı gazeteler adeta koordineli şekilde ve belki de devrim kelimesinin çağrıştırdığı hesaplaşmayla işe dalga geçerler. Devrim yolda kaldı. Benzin bitti. Ancak 200 metre ilerledi şeklinde haberler çıkar. 129 gün boyunca gece gündüz çalışan mühendislerimizin emeği bir kenara atılır. Çabaları önemsenmez. Devrim yıllarca o paşanın yolda kaldığı araba olarak anılır. Halk arasında eleştirilir. Cemal Gürsel'in sırtını döndüğü ve projeye karşı perde arkasında menfaat odaklarının engelleyici çabalar olduğu da söylenir. Buna rağmen devrim en olumsuz koşullarda bile var edilmiştir. Yaşanan bu haksızlıklardan sonra projeye son verilir. Üretilen 3 otomobil hurdaya gönderilip preslendi. Kalan bir araç ise Eskişehir Ser Atölyesi'nde saklanır. Bozuk olduğu gerekçesiyle gönderilmemiş ve bugün Eskişehir'de Lokomotif ve Motor Sanayi Müzesi'nde sergilenmekte olup hala çalışır durumda bulunmaktadır. Devrim otomobili tarihten silinmek istese de tarihe kazınmıştır. Bu proje Türkiye'nin bütün kaynaklarıyla yaptığı ilk kapsamlı deneyimdir. Devrimden sonra Vehbi Koç, İngiliz Renault'a bir model tasarlatıp cam elyafından iki prototip ürettirir ve Türkiye'ye getirir. O dönemde çelikten bir araç üretmek için ne sermaye ne de mühendislik yeterliydi. Aracın motoru ise Ford'dan temin edilir. 11 ay sonra üretime girer ve 19 Aralık 1966'da 26.800 liradan satışa sunulur. Anadolu tamamı Türk işçisiyle yapılan ve seri üretime ulaşan bir otomobildir. Talep çok fazladır. Yıllık talep 4000 iken Anadolu için 76 bin kişi başvurur. İlk yılda ise sadece 8 bin adet üretebilmiştir. Halk mutludur ama toplumun bir kesimi alışkanlıklarından vazgeçmez. Anadolu'da dalga konusu olur. Cam elyafından yapılmış kaporta için ineklerin yiyeceği bile denir. Çelik araçlar karşısında Anadolu rekabeti kaybeder ve üretim hikayesi 1984'te 18 yılın ardından sona erer. Toplam 93.188 adet üretilmiştir. Yerini daha lüks otomobiller alır. Koç grubu ayrıca hobi amaçlı böcek ve station wagon modelleriyle muhteşem Station 16 Coupe versiyonunda üretmiştir. Tofaş 1980'lerde Fiat'ın 131 ve Fiat Egea tasarımlarını harmanlayıp kendine özgü bir seri üretim hattı oluşturur. Şahin, Kartal ve Doğan namı diğer Kuş serisi. 70'lerin teknolojisine rağmen 90'larda ülkenin gözdesi olur. Şahin yaklaşık 1 milyon 700 bin adetle Türkiye'nin en çok üretilip satılan binek otomobil unvanını alır. Kuş serisinin üretimi Türkiye'de 2003'te sona erer. Mısır, Suriye, Azerbaycan ihracat amacıyla üretim yapılır. Bu seriler için Mısır'da fabrika kurulmuş olsa da marka olarak kalıcı olamamıştır. Üretim üssü konumu sürmüştür. Türk halkı kendi otomobiline o kadar özlem duymuştur ki Kuş serisinin üretiminin durmasını bile kabullenmek istememiştir. 1990'lardan 2000'lere kadar ülkemizde çeşitli ilginç girişimler görülür. İzmirli girişimci Hasan Yurdakul, İngiliz Morgan'dan ilham alıp Ford motorlu Maral adında küçük seri araçlar üretir. Benzer işbirlikleri kabrio araçlarda da gerçekleşir. Fakat süreklilik sağlanmaz. Türkiye'de tamamen yerli olan ilk araç Devrim'dir. Tasarım, motor ve diğer parçalar elde üretilmiştir. Devrim gibi %100 yerli üretim hayali ülke için hep bir ukde kalmıştır. Recep Tayyip Erdoğan 2011 Ocağı'nda başbakan olarak TÜSİAD Genel Kurulu'nda
Yerli otomobil konusuna arzu ettiğimiz neticeye ulaşamamış olmaktan ben üzüntü duyuyorum. Eğer şu salondan bir baba yiğit çıkartamıyorsak dükkanı kapatıp gitmemiz lazım.
Saab 9-3 modelinin fikri mülkiyet hakları Çinli bir firmadan 40 milyon euroya satın alınır. Bu platform üzerinden ilerlenmesi planlanır. Parçaların %85'inin Türkiye'de üretilmesi hedeflenir. Sıfırdan tasarım yapmak yerine mevcut bir platformu alıp geliştirmek daha karlı görülür. Prototipler 2015 genel seçiminden 17 gün önce Bakan Fikri Işık tarafından tanıtılır ve manşetlerde işte yerli otomobilimiz diye sunulur. Bakan en geç 2019'da seri üretimin başlayacağını söyler. Tartışmalar alevlenir. Kamufle edilmiş Sadillac'ın toplanıp yerli otomobil diye gösterildiği eleştiriler çıkar. Bakan Işık, Saab teknolojisinden yararlanmak için adım atıldığını açıklar. 40 milyon euroluk bu yatırım sonuçsuz kalır. Yetkililer TÜBİTAK projesinin rafa kaldırıldığını belirtir ve yeni yerli otomobilin temellerini sıfırdan atacağının mesajını verir. Bu tartışmalar sürerken 30 Ağustos 2015'te Hacettepe Üniversitesi'nden Türk mühendisler %100 elektrikli bir spor otomobil tanıtırlar. 11 mühendis 2012'den beri üzerinde çalışıyordu. Yaklaşık 4 yıla yakın uğraş sonrası Türkiye'nin ilk yerli elektrikli otomobil olarak ilan edilir. Tüm parçaları ülkemizde üretilmiştir. İthal parçası yoktur. Destek bulamayınca proje sürmez denir. Sonumuz devrim gibi olur eleştirileri yapılır. Türkiye'de yerli otomobil projeleri bir türlü sürdürülebilir hale gelmez. Ama Erdoğan'ın yerli otomobil ideali bitmez. 2017'de TÜSİAD toplantısında tekrar çağrı yapar. Erdoğan bir hafta sonra TOBB Genel Kurulu'nda aynı çağrıyı yenileyerek
Bir teklifim var. Bunu her yerde yapıyorum malum. Çünkü buna doğrusu hasretim. Gelin şu yerli %100 üretimi olan otomobilimizi Türkiye Odalar ve Borsalar Camiası içerisinden çıkartalım.
2 Kasım 2017'de protokol imzalanır. Yaklaşık 8 ay sonra 8 Haziran 2018'de Girişim Grubu Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi resmen kurulur. Hedefleri Türkiye'ye ait küresel rekabete uygun bir otomobil markası yaratmaktır. Büyük şirketler arasında hisse dağılımı %19 olarak paylaştırılır. Geriye kalan %5 ise TOBB'un payı olarak kalır. Bu ortaklık yerli otomobil projesini yürütecektir. 1 Eylül'de Bosch'un otomotiv bölümünden üst düzey bir isim Gürcan Karakaş CEO olarak atanır ve çalışmalar hızlanır. Şirket kurulmasının 9. ayında Erdoğan sürecin yavaş ilerlediğini söyleyerek ortak firmalara da uyarıda bulunur.
Şöyle biraz gevşeme var. 5 tane Türkiye'nin bu sektördeki önemli firması imzaları attı. Hadi arkadaş, imzayı attınız, o zaman başlayın bakalım. Ya başlayacaksınız ya başlayacaksınız. Başlamadığınız takdirde hesaplaşacağız.
27 Aralık'ta Gebze Bilişim Vadisi'nde elektrikli aracın ilk prototipi tanıtılır. SUV ve sedan modelleri görkemli bir törenle sunulur. Tasarımın en iyisi olması için İtalyan bir firma tercih edilmişti. Pininfarina dünyaca ünlü bir tasarım evi olarak Ferrari, Lamborghini, Fiat, Alfa Romeo, Cadillac ve Volvo gibi markalara hizmet vermiştir. Bu platform 2018'de önce Vietnamlı Winning firmasına sunulmuş ve ilk prototipleri fuarda sergilenmişti. Savunma sanayinde İtalyan T-129'un alınıp güçlü bir taarruz helikopterine dönüştürülmesi örneğinde olduğu gibi.